Halil Bey.
Kıskanıyorum galiba.
Bunu kabul edin lütfen.
Belli ki Halil'in kısmeti çıkmış oralarda.
Öyle mi?
O nerede?
Alper Bey'le beraber seradalar epeydir.
Demek seradalar.
Hiç beklemiyorsun kıskanacağını. Sonra bir anda içinde bir alev oluyor sanki.
Kıskanmakmış.
Ne oluyor?
Herkes bir şey oldurmaya çalışıyor zaten.
Bana bak.
İnsan hislerini saklıyor, bastırıyor ama kıskanınca asla.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.